Lenovo'nun efsanevi ThinkPad serisi iş dünyasının ve mobil profesyonellerin gözdesi olmaya devam ediyor. Bu köklü mirasın en yeni üyesi ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura Edition, Intel'in en son ve en güçlü işlemcilerinden Intel Core Ultra yediden aldığı güçle incelik, hafiflik ve yüksek performansın etkili bir birleşimini sunarak beklentileri bir kez daha yükseltiyor. İş dünyasının profesyoneller için geliştirmiş bu model bir dizüstü bilgisayar olmanın ötesinde her an ve her yerde maksimum verimlilik sunmayı hedefleyen bir iş arkadaşı olarak konumlanıyor. Taşınabilirlik ve dayanıklılığı bir araya getiren Aura Edition, ThinkPad'in ikonik tasarımını modern dokunuşlarla zenginleştirirken kullanıcıları da hafif ama etkin bir kullanım deneyimi vaat ediyor. O zaman bakalım bu iddialı premium Ultrabook'un özellikleri neler ve kullanıcısına nasıl bir performans sunuyor? Gelin daha yakından inceleyelim. Lenovo'nun yeni Ultrabook'unun tasarımına yakından bakacak olursak ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura Edition minimalist ve profesyonel ThinkPad D N A'sını modern bir estetikle birleştiriyor diyebilirim. Ultra hafif X bir Carbon şasi yalnızca sıfır nokta doksan dokuz kilogram yani dokuz yüz doksan gram civarındaki ağırlığıyla pratik taşınabilirlik sunarken aynı zamanda cihazın dayanıklılığını arttırıyor. Üzerindeki mat siyah yüzey parmak izlerini minimize ederken şık bir görünüm sağlıyor. Yine iki nokta sekiz K çözünürlüğe sahip on dört inçlik OLED ekran ise ekran yansıma önleyici yüzeyi sayesinde açık havada da konforlu kullanımı sağlıyor ki cihazı kullandığım süre içinde hem ofiste hem de ofisin dışında bahçede bol bol çalışma fırsatı buldum. Bu anlamda da iyi bir ekürü olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aura Edition'a özgü ince detaylar ve işçilik de premium hissiyatını gerçekten pekiştiren detaylar olmuş. Ekran çerçevesinin inceltilmiş olması, inceltilmiş çerçevelerle yerleştirilmiş olması daha modern bir görünüm kazandırmışken Ultrabook'a genel ayak izini de küçültüyor bu anlamda. Daha kompakt görünüyor. ThinkPad'in imzası haline gelmiş olan fiziksel gizlilik tuşu, web kamerası ve klavye üzerindeki kırmızı track point cihazı hem işlevselliğini hem de ikonik kimliğini koruyor. Bu anlamda X bir Carbon Gen on üç Aura Edition tasarımıyla hem göze hitap eden hem de mobil profesyonellerin günlük ihtiyaçlarına mükemmel bir şekilde yanıt veriyor diyebilirim. Cihazın bağlantı noktaları da oldukça geniş, profesyonellerin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar zengin durumda. Bilgisayarın üzerinde iki adet U S B C, iki adet U S B A portunun yanında H D M I iki nokta bir arayüzü de bulunuyor. Ayrıca kulaklık ve mikrofon girişi için de kombi bir jack burada yer alıyor. Cihazda kablosuz bağlantı olarak Wi-Fi yedi standardı ve Bluetooth beş nokta üç seçeneklerinin bulunduğunu da söyleyeyim. Yine güç bağlamak için de U S B C Thunderbolt portunu kullanıyorsunuz. Lenovo ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura Edition'ın kalbinde Intel'in en yeni nesil mobil işlemcilerinden biri olan Intel Core Ultra yedi yer alıyor. Bu işlemci geleneksel C P U mimarisinden farklı olarak yapay zeka iş yükleri için özel bir nöral işlem birimi yani N P U ile entegre geliyor. Saniyede kırk sekiz trilyon işlem A I performans sağlayan bu N P U, cihaz içi yapay zeka görevlerini buluta göndermek yerine doğrudan bilgisayar üzerinde işleyerek daha hızlı yanıt süreleri, daha yüksek enerji verimliliği ve gelişmiş veri gizliliği sağlıyor. Örneğin gürültü engelleme, arka plan bulanıklaştırma gibi video konferans özelliklerinden veya yaratıcı uygulamalardaki yapay zeka destekli araçlarda bu N P U'nun gücünden faydalanıyorsunuz. Intel Core Ultra yedi hibrit mimarisi sayesinde hem yüksek performans gerektiren görevlerde hem de günlük hafif iş yüklerinde optimum verimlilik sağlayan bir işlemci. Bu işlemcideki çekirdekler Intel'in Thread Director teknolojisiyle optimize edilmiş bir şekilde çalışıyor. Bu teknoloji işletim sisteminin hangi iş yükünün hangi çekirdeğe atanacağına akıllıca karar vermesine yardımcı oluyor. Böylece tabii performans ve verimlilik dengesi en üst düzeyde sağlanıyor. Öte yandan bu gelişmiş işlemci enerji tasarruflu kullanılabildiği için pil ömrünü uzatmasıyla da tanınıyor zaten. Pil konusuna da az sonra değineceğim. Intel Core Ultra yedi işlemci ile birlikte gelen Intel Arc Grafik Entegre Grafik Birimi ise temel grafik ihtiyaçlarını karşılayan bir donanım diyebilirim. E, hatta yüksek çözünürlüklü video düzenleme, dört K, sekiz K medya oynatma ve modern video kodeklerinin donanımsal hızlandırmasını desteklediğini de söyleyebilirim. Bu cihazın ekranının iki K çözünürlük sunduğunu düşünürsek grafik işlemcisinin bu çözünürlükte kolaylıkla başa çıkabileceğini tahmin etmek güç değil. Ayrıca grafik işlemcisi pek çok orta seviye bağımsız oyunun grafik ihtiyaçlarını karşılayabilecek performansa da sahip. İşte Valorant olsun, P U B G olsun, bunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ancak elbette profesyonel iş dünyası için tasarlanmış bir bilgisayarda Triple A oyunların gelişmiş grafik özelliklerini en son seviyede çalıştırmayı da beklememek lazım. Bellek konusu ise her zaman altını çizdiğim gibi bir bilgisayarın gizli gücü. Dünyanın en güçlü bilgisayarına sahip olsanız bile düşük RAM ile çalıştırmaya kalktığınızda performansın büyük ölçüde düştüğünü göreceksiniz. Lenovo bu konuda özenle davranmış ve ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura Edition'da otuz iki gigabayt kapasitesinde yüksek hızlı RAM kullanmış. Bu yüksek hızlı ve e, lehimli bellek yapay zeka uygulamaları ve çoklu görevler için geniş bant imkanı sağlarken cihazın genel tepki süreleri de elbette artıyor. Diğer yandan depolama konusuna bakacak olursak burada da iki terabayt boyutunda M iki S S D'nin kullanıldığını görüyoruz. Yani cihaz bu hızlı depolama biriminin de desteğiyle hızlı açılıyor ve dosya aktarımlarını ya da veri okuma işlemlerini yüksek hızlarda başarıyor.
Bizim de burada ofiste A I noktasında çokça çalışmamız oluyor. Bu noktada da bu cihazdan faydalandığımızda bu noktada söylemek isterim. Bu anlamda e, performans olarak beklentilerimi karşıladığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada bilgisayarın Aura Edition olduğunu söylemiştim. E, buna e, ne, bunun ne anlama geldiğini merak edenler için de hemen açılımını yapayım. E, şimdi Lenovo ThinkPad X bir Carbon Gen on üçteki Aura Edition ifadesi bu cihazın belirli bazı özellikler ve Intel ile olan derin entegrasyonuna vurgulamak için Lenovo tarafından kullanılan bir terim. E, terimin detaylarına inmek gerekirse bu bilgisayarda en son teknoloji Intel işlemciler kullanıldığını, gelişmiş yapay zeka özellikleri bulunduğunu e, anlatıyor. Ayrıca e, Aura Edition terimi bu cihazda Lenovo'ya özgü yazılım ve deneyimlerin kullanıldığını da vurguluyor. Yani Aura Edition sadece donanımla ilgili bir terim değil. Lenovo bu modeller için Smart Care, e, sanal uzman desteği ve Smart Mode gibi ek yazılım özellikleri ve kullanıcı deneyimleri sunuyor. Smart Share özelliği ise telefon cihazlarıyla e, bilgisayarlara, e, bilgisayarlar arasında bilgi ve dosya paylaşımını kolaylaştırmayı hedefliyor. Ayrıca cihazda baktığımızda akıllı bakım özellikleri ve akıllı modlar da yer alıyor. Akıllı bakım Lenovo kullanıcılarının P C ve mobil cihazlardaki sorunları kolayca giderebilecekleri kapsamlı bir e, merkez olarak, bir destek çözümü olarak yer alırken akıllı modlar ise kalkan modu, dikkat modu, işbirliği modu, sağlık modu ve güç modu gibi e, önceden tanımlanmış sistem performansını otomatik olarak optimize etmenizi sağlayacak seçeneklere sahip. Bu modlar sayesinde sistem performansını kolayca iyileştirebilirsiniz, görevlerinizi daha verimli hale getirebilirsiniz ve dijital sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Şimdi kısacası yani Aura Edition ThinkPad X bir Carbon Gen on üçün sadece yeni bir işlemciye sahip olmakla kalmayıp aynı zamanda Intel'in en yeni teknolojileri ve Lenovo'nun kendi yazılım ve destek çözümleriyle birlikte daha akıllı ve entegre bir kullanım, kullanıcı deneyimi sunduğunu da ifade ediyor diyebilirim. Son olarak bilgisayarın elli yedi watt hour gücünde entegre lipolimer bir bataryaya sahip olduğunu ve hızlı şarj sayesinde sadece altmış dakika içinde yüzde seksen kapasiteye kadar şarj olabildiğini de hatırlatmak lazım. Cihazın normal kullanımı, kullanımda on bir saate varan pil ömrü sunması da onu mesai boyunca şarj gerektirmeden çalışacak bir bilgisayar haline getiriyor. Öte yandan eğer pili verimli modda kullanırsanız bu süre yirmi saate kadar da çıkabiliyor ki açıkçası normal ofis uygulamalarının verimli pil modunda gayet rahat çalıştığını zaten biliyoruz. Dolayısıyla iş dünyasındaki bir profesyonel için bu cihaz yaklaşık yirmi saatlik pil ömrü sunuyor da diyebilirim. Lenovo ThinkPad X bir Carbon Gen on üç Aura Edition Taşınabilirlik, performans ve premium özelliklerinin etkileyici bir sentezini sunarak mobil profesyonellerin ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyen bir e, ürün olmuş diyebilirim kısacası. Intel Core Ultra yedi işlemcisi ve entegre N P U'su sayesinde yapay zeka destekli görevlerde yüksek performans sağlayan bu Ultrabook, hafif karbon fiber tasarımıyla her an yanınızda taşıyabileceğiniz bir güç merkezi olmuş diyebilirim. Şık görünümü, dayanıklı yapısı ve ThinkPad'in ikonik klavye deneyimiyle birleşen bu model, verimliliği ön planda tutan herkesin beklentilerini karşılayacak şekilde tasarlanmış. Son sözü söylemek gerekirse güçlü donanımı, yüksek çözünürlüklü ekranı, uzun pil ömrü ve kapsamlı bağlantı seçenekleriyle beraber X bir Carbon Gen on üç Aura Edition iş dünyasının dinamik ihtiyaçları için anlamlı bir yanıt olmuş diyebilirim. Ancak tabii ki elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ercan Uğurlu. Kendinize iyi bakın.